Selamünaleyküm, aleyküm selam. Değerli dostlar, yeni yılın hepinize sağlık, sıhhat, mutluluk ve şans getirmesi temennisiyle uzun bir aradan sonra yeniden sizlerleyiz efendim. Sizleri seviyoruz. Umarım haliniz, vaktiniz, keyfiniz yerindedir. İlk oyunumuz Sweet Bonanza 1000'den. Anonim bir üyemizden değerli dostlar. Oo, sarışın metalik parlak dostumuzun geldiği yere bakar mısınız efendim? 1100 çarpanla. 64.680 lira tek spinde. Değerli dostlar, sizler de sizden gelenler serimize dahil olmak, aşiretimize katılmak istiyorsanız yorumlara sabitleyeceğimiz Telegram ailemize davetlisiniz. Çıkın çıkın gelin efendim. Çıkın çıkın gelin. Ayrıca oynadığımız güvenli siteleri linkimizi yorumlara sabitledik. Dilediğinize üyelik sağlayıp şansınızı deneyebilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Sıradaki oyuna geçiyoruz efendim. Evet sevgili dostlar, sıradaki oyunumuz Tufan kardeşimizden. Amanın bu nedir bu nedir? Efendim Zeus vs Hades'ten, Hades yok, Zeus tarafından 2 liralık bahis ile. Bakalım Tufan kardeşimize Zeus vs Hades Tanrıların Savaşı ne ödemiş? Yeniden yeni yılınızı kutluyoruz. Sağlık, sıhhat, mutluluk, şans getirmesini temenni ediyoruz efendim. Kazanç linklerimizi yorumlara sabitleyeceğimiz Telegram ailemize katılıp bizlere iletebilirsiniz. Aa, Wild bir tane var. Yani tam ekran wild olmasını istediğimiz bir oyun. Hala bir tane var. Son iki spin sizlerle beraber izlemeye gayret ettiğimiz için değerli dostlar fake bir <laughs> kazanç linki olabilir. Tam olarak bilemiyoruz efendim nedir ne değildir. Hadi bakalım, 8 çarpanımız var. 90 liramız var şimdilik. Şuraya iyi bir şey açmaz mısın? Ulan versene, o 50'yi aldık. <laughs> 58 çarpanlar. Ve 4516 lira. Tek spinde. Değerli dostumuzu tebrik ediyor. Sıradaki oyuna geçiyoruz efendim. Kıp. Değerli dostlar, sıradaki oyunumuz Yakup kardeşimizden Sweet Bonanza 1000'den. Dostumuz bakalım çarpanlardan anlayacağımız üzere 500 liralık süper satın alım yapmış.
Değerli dostlar, düşünürsünüz ki 1 liralık bahis miktarı hangi sitede var diye yorumlara sabitleyeceğimiz linkimizden dilediğiniz sitede durup üyelik sağlayıp 1 liralık bahisin olduğunu görebilirsiniz. Süper satın alımı 1000 liraya değil 500 liraya yapabilir. Oo, sarışın metalik parlak dostumuzun <laughs> geldiği yer çok da güzel efendim. Yani 500 liraya da 1231 lira. Tek spinde. Vay anasını sayın seyirciler diyoruz. Yakup kardeşimizi tebrik ediyoruz. Sıradaki oyuna geçiyoruz. Değerli dostlar, sıradaki oyunumuz Bill Gates isimli üyemizden, dededen ara ödeme, şans açık, vay anasını. Oğlum 14.000 lira, bu nedir be baba? Tebrik ediyoruz dostumuzu. Efendim sıradaki oyunumuz Oğuz kardeşimizden yine yeniden Sweet Bonanza 1000'den. Değerli dostlar, kardeşimiz şans açık farmlarken girmiş olduğu oyun. Oyun miktarı güzel, hatırı sayılır. Yani 40 liraya 32 çarpan verdi. 1200 papel. Haydi bakayım. Sarışın metalik parlak dostumuzu görmek istediğimiz bir oyun. Bakalım kalp ritmimiz nerede değişmiş. Amanın. Amanın. Nerede oğlum bu? Uzatma mı verecek sonra mı? He. Ha o. Yeşil o karpuz da verdi. Ulan elmayı da versene. Versene. Sonda verdi 14.550, 15.852 lirayla. Değerli dostumuzu tebrik ediyor Oğuz kardeşimizi. Sıradaki oyuna geçiyoruz efendim. Efendim sıradaki oyunumuz Hayriye isimli üyemizden, Hayriye Hanım'dan yine yeniden Sweet Bonanza 1000'den. Bu günkü sizden gelenler serimiz Sweet üzerine oldu. Şimdilik böyle. Bakalım ilerleyen videolarda ne tür oyunlarımız var. Hayriye Hanım bize fake bir link mi attı acaba? Kazanç linki değil miydi? Olsundu. Değerli üyemizin canı sağ olsundu. Ha, ulan şurası değil mi be? Ha? Kalpleri ver oğlum. Ver elmaları baba. Oo. Ağzım kulaklarıma vardı efendim. Tek spinde 49.294 lira. Vay anasını sayın seyirciler. Değerli dostlar, sizlerin de böyle kazanç linkleri varsa yorumlara sabitleyeceğimiz Telegram ailemize katılıp iletebilirsiniz. YouTube mecrasına kalıcı bir imza bırakabilirsiniz. Değerli üyemizi tebrik ediyoruz. Sıradaki oyuna geçiyoruz efendim.
Efendim sıradaki oyunumuz yine Oğuz kardeşimizden Three Buzzing Wilds'tan ara ödeme almış. 4 lirada farmlarken ulan ne verdi ki? Aha, 2002 lira vermiş. Çok güzel. Dostumuzu tebrik ediyor. Sıradaki oyuna geçiyoruz. Rızık düşmanı Oğuz. Bu şey Oğuz, selam olsun sana. Efendim sıradaki oyunumuz Bay Kral isimli üyemizden. Gates of Olympus 1000'den, namı değer dededen. Haydi bakalım. 4 liralık bir oyun. Bakalım kör topal olasıca, asası kırılasıca dedemiz kral kardeşimize neler ödemiş. Kalp ritmini nerelerde değişti. Ulan bin çarpan şurada gönderiyor muymuş efendi gibi? Haydi bakalım dede. Ne diyordu dedemiz? Benim adım dede. Ödemem her bete. Neneniz alırsa eve, bir de keyfim yerindeyse otur sadece izle diyordu dedemiz. Özlemiştik efendim. Sizleri özledik. Oyunları özledik. Malum durumlardan dolayı şimdilik. Oha oğlum 252 11 daha. Bende matematik 0 0 0. Kaç çarpan oldu lan burası? Oh oh, 15 taklamız var. 200 olan kaç çarpan oldu ya? Ha, 263'müş. Evet efendim. Haydi kalan 5 spin, bir uzatma, bir uzatma daha, sonra bir uzatma daha mesela yani. Değerli dostlar, güvendiğimiz, oynadığımız, yatırım çekim sorunu yaşamadığımız siteleri yorumlara sabitledik. Dilediğinize göz gezdirip işte burası benim şanslı sitem dediğiniz yerde durup üyelik sağlayıp sizler de güvenle oynayabilirsiniz. Yine yorumlara sabitleyeceğimiz hey linkimize, özür dilerim, Telegram ailemize katılıp sizler de kazanç linklerinizi iletebilirsiniz. Bay Kral kardeşimizi kazancından ötürü tebrik ediyor. Sıradaki oyuna geçiyoruz efendim. Değerli dostlar, sıradaki oyunumuz Rızık düşmanından, bin çarpan avcısından, yine Oğuz kardeşimizden dostumuz şans açık farmlarken girmiş. Aha ulan bin çarpanı geldiği yere bak abi, 4 tane de. Şansın bahtın daim olsun Oğuzcum. Ailemizin, aşiretimizin rızkını burada aforoz ettin tek spinde. Hadi bakalım. Oğuz kardeşimiz bu aralar bayağı aktif, sürekli oynuyor ve linklerini iletiyor. Son oyunumuz olsun. Değerli dostlar, yeniden söyleyelim. Efendim, yeni yıl sizlere, ailenize, sevdiklerinize ve bütün aşiret üyesine şans, huzur, sağlık, mutluluk getirmesi dileğiyle efendim yeni yıldızı kutluyoruz. Sizleri seviyoruz.
Aşiretimizde her şey hala devam ediyor. Bütün suçlular toplanıp yeniden yine canlı yayınlarla sizlerle olacağız efendim. Biraz sabır etmenizi rica ediyoruz. Sükunetle bekliyoruz ortalık. Şu olaylar bir bitsin be babacığım. Şu olaylar bir bitsin. Mezara girince değil, olaylar bitince düzeleceğiz. Yorumlara sabitleyeceğimiz linkimizden sitelere üyelik sağlayabilirsiniz. Bunu zaten biliyorsunuz. Yine yorumlara sabitleyeceğimiz Telegram ailemize katılıp sizler de aşiret üyemiz olabilirsiniz. Kazanç linklerini iletebilirsiniz. Sizleri seviyoruz efendim. Sağlıcakla kalın. Selamünaleyküm. Aleyküm selam.